Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ömer ve Osman'la Brawl Stars kutu açılımına hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, Ömer'le Osman'la kutu açılımına geçmeden önce bildiğiniz gibi Brawl Talk geldi. Sizlerle hemen Türkçe altyazısıyla en heyecanlı, en güzel yerlerine bakalım dedim gençler. Daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da yeni karakter, yeni karakterleri beğendiniz mi? Nasıl buldunuz? Hepsini yardırın bakalım. Ve boom dedik, Brawl Stars Brawl Talk ekranımız geldi gençler. Hemen görmüş olduğunuz gibi yeni destancı savaşçımız gençler Grom.
Let's start with Grom, our new epic
Grom arkadaşlar turnuvada gelecek yakın zamanda. Turnuvayı kazananlar Grom'u kazanacak. Turnuvayı yapamayanlar veya kazanamayanlar da bir hafta sonra, yakın bir süre sonra kutulardan çıkarabilecek Grom'u. Görmüş olduğunuz gibi Grom destansı karakter ve Star Park'ta bir kalenin bekçisiymiş.
In the castle in Star Park, he's best friends with his walkie-talkie and terrified of kids.
Vay yavrum vay.
Yep, so to hide his real he can happen.
Görmüş olduğunuz gibi gençler, özelliği de bomba atıyor kral. Bir bombacı karakter.
He's a damage dealer throwing bombs that explodes in four the floor.
Yüksek hasarlı bir karakter ve bomba yere değdiğinde altı şekle gidiyor diyor.
Very similar, but a lot bigger, more destructive, and can also
Süper'de normal saldırısına benziyor diyor ve duvarları bile yıkıyormuş ultisi.
But you can get him for free.
Oha. Gençler Grom'u yılbaşı mücadelesinde alacağız görmüş olduğunuz gibi yirmi üç Aralık'ta.
The power will be similar to the previous
Ee, yapamayanlar sadece bir elmasa ekstra hak da kazanabilecek. Ama yapamazsanız yine kutulardan da çıkartabileceğiz.
Unlock him become available in the shop and in boxes.
Aralığın sonunda da dükkana gelecekmiş. Yani bir hafta sonra. Ve gençler biliyorsunuz otuz gün sonra sezon bitiyor. Yeni sezonda da yeni kromatik savaşçımız Fang olacakmış.
New Brawl Pass season
Ee, onu Brawl Pass'ta otuza gelip alabileceğiz Fang'i.
Star Park, but he's
Sinemada çalışıyormuş ve aynı zamanda bir aktörmüş.
martial art movies.
Dövüş bütçeli filmlerde oynuyormuş. Yani arkadaşlar Fang de görmüş olduğunuz gibi bir ağız burun tekmeci, yakın dövüşçü.
Unlike Buzz, doesn't throw a series of attacks, but just one instead.
Görmüş olduğunuz gibi tekme sallıyor, yumruk atıyor.
And if he misses his attack, his super flies away in the same direction of his attack.
Kral bu şekilde.
It doesn't do a lot of damage, but could be a good strategy to try to get his.
Ve bakalım ultisini görelim.
It also looks funny too.
His super is quite He unleashes a powerful flying kick that enemy in
Ve ultisiyle de gençler aduket öne doğru uçuyor. Uçan tekme atıyor gençler. Ve o arada herkesi süpürüyor yani. Önüne gelene vuruyor. Bayağı süper.
can happen up to four times in he wipe out one super if
Bakın şuna bak, gitti oraya. Orada başka insanlar da olsaydı hepsine vurup geçtiydi. Ben bayağı beğendim Fang'i. O da otuzuncu kademede gelecek.
Since Super is the
Hadi bakalım.
added
Gençler yeni bir oyun modu da gelecek. Birebir oyun modu Duello. Bayıldım fikre.
Park three Brawl
İki tarafta üç tane karakter seçiyor.
Each brawler
Ve üç karakteri de öldüren arkadaşlar kazanıyor. Mesela bakın burada Jack'i yendi. Sonra ikinci karakter e, bu geldi. Sonra buna saldırıyor gençler. Ve kupalarda bölüşülüyor görmüş olduğunuz gibi. altı üç, üç üç iki olarak dağılıyor kupalar. Bu moda bayıldım arkadaşlar. Yani inanılmaz bir strateji modu. Sonuna kadar heyecan dolu bir mod. Acaba belki de düşünsenize, iki karakteriniz ölüyor. Son karakterinizle rakibin üç karakterini de alıp comeback atıyorsunuz falan. Yani bayağı sevdim bu yeni duel modunda. Evet gençler, başka siz neleri sevdiniz Brawl Talk'ta hepsini yazın. Benim gözüme çarpan, hoşuma giden bunlardı. Bunları gösterdim size. Hadi bakalım Ömer Osman'la kutu açılımına. Osman'ın hesabındayız.
Osman al senin hesabın.
Osman, karakterlerin ne alemde?
Ömer'den fazla onu biliyorum.
<laughs> Bakalım Leon yok, Amber yok, MEG yok, Lola'yı zaten alacağız.
<laughs> Aynı karakter.
Sende de daha eksik var.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir totem yapıyorum. Leon için arkadaşlar Lollipop'la çıkartacağım.
Aha.
Bütün kutuları Lollipop'la açacağım.
Bakalım Lollipop Challenge tutacak mı?
Tamam.
Bence tutacak.
Ümit abi şey yapalım mı?
Ne yapalım mı?
Ya aksesuar falan.
Senin on olan hiçbiri yok mu?
Level yok ki sen.
Yok daha bende.
Oho, o kötü oldu.
Dur Osman.
Ne yapacağız?
O şeylerden basmamız lazım.
Tamam. Aynen bende fazla kutu var.
Ve haydi bakalım.
Osman hızlı.
Oha!
Oo! Bu ne?
Hızlı başladık.
Yıkım.
Osman iyisin.
Aksesuar yıkımı.
Hadi bakalım. Mega kutu geliyor. altı altı yazabilir arkadaşlar.
Haydi.
<laughs>
Artık gençler Osman'ın hesabında daha hiç seviye ol- olmadığı için şeyleri çıkaramayacağız,
Altı yazabilir.
Ay arkadaşlar no, normal ben de Ömer'inki gibi beyniniz yanmayacak.
eşyaları.
Aa dur lan.
üç dedi.
Lan ben niye elimle açıyorum?
Haydi bakalım, haydi Osman, haydi.
Olmuyor. Hayır. Olması gerek.
Hem onu tut hem parmağınla bas.
Aynen. Şöyle
Haydi bakalım.
açtım.
Hiç kimse anlamadı Osman.
Tamam.
Ve şeker challenge yapıyor arkadaşlar Osman, görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar şeker çalıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi Osman.
Hadi.
Bir tane efsanevi istiyoruz hocam.
Hadi.
Başka bir şey istemiyoruz.
Hadi Osman. Lollipop.
Arkadaşlar Le arkadaşlar bakın Leon bunu böyle çıkartacak.
Hadi Leon.
Tamam.
Hadi Leon, adam senin için lollipop getirmiş.
Hadi. Şöyle birazcık sürüyoruz. Tamam. Hazır. Altı.
Altı.
Demiştim ben size. <laughs>
Hadi. Hadi olabilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve
Bum.
hayır.
Bir şey diyeceğim. <laughs>
Aksesuar yedek şampiyone.
Hiç kimse inanmadı bence.
Aga be.
Aga be.
Şu anda en iyi, bu benim en iyi totemimdi.
Bakıyoruz. Hadi hocam diyoruz.
Aksaray yılanı. <laughs>
Aksaray yılanı bütün totemleri deneyecek Osman.
Aa, altmış sekiz var mı? altmış sekiz var mı? Durun durun. altmış sekizi ben ben bir gideyim. Tamam arkadaşlar yapalım Aksaray ilanını. Geciktirmeyelim.
Hadi bakalım, Aksaray'ın plakasıyla Aksaray yılanı geliyor.
Oh Osman. Oh Osman. Oh Osman.
<gasps> Tamam hazırım.
Büyü yapıyorum.
Yarra beni! Yarra!
Hadi Aksaray yılanı şovunu yap.
beş. Tamam. Aksaray'ın o.
Boş boşuna mı uğraştık ya?
Yok, bizim yılan ölmüş.
Aa beş yazdı çıktı yine de.
Bizim yılan ölmüş. Oha.
beş yazdı yine de çıktı.
Değişik.
Yılan ölmemiş yine de.
Karaktere fulleniyor mu diyeceğim de.
Tamam.
Shelly'e hiç gitmiyor ki. Hadi oğlum.
Hadi altı. altı.
Hadi.
Altı.
Hadi.
Basıyorum.
Ya.
Hayır.
Oh.
Ah, Şeli'ye bakalım ne olmuş.
Olamaz.
Yok Şeli daha böyle. Tamam. Onu artık boş verelim.
Sen hepsini Shelly'e basacaktın. Brawl Pass'taki değişik değişik basmışsın.
Evet ya.
Aynen ben öyle bastım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi Osman.
Ömer biraz da sen aşağı.
Haydi Osman. Hadi Ömer.
Basamıyorum lan kutuya. Ha.
Şov yapmana gerek yokmuş.
Telefonumu kırdılar. Hadi oğlum.
Altı.
Altı.
altı. Arkadaşlar ben bakmıyorum. Siz de bakmayın.
Abuket.
Kumbara çıktı, kumbara.
Osman kumbaradan belki para çıkar, öyle düşünme.
Aga be.
Aa üç üç
Oy.
Dondurma buz.
dondurucu buz. Bu iyi.
Arkadaşlar Ömer'in bir mor kutu şeyi var.
Aynen
Harbi ya.
Mor kutularda hep bir şeyler oluyor Ömer'de.
bende mor kutu. Osman bende bu.
Aha yine yanıyor.
Oha!
Oha.
Oğlum Ömer ne yapıyorsun lan?
İkide iki.
Ömer mor kutu şovunu yapıyor yine klasik.
yüz yirmi.
Oha!
Oha!
Ama oha ya! Oha!
yüz yirmi altı çıkardım sana.
Üçte üç.
yüz yirmi altın mı?
üç kutu üç aksesuar.
Mor kutuyla bağım var benim.
Arkadaşlar artık arkadaşlar Ömer'i artık sa sa satıyoruz arkadaşlar, paralı.
Mor Reis. Ömer Mor Reis.
Ömer kutunu unuttun.
Ne?
Sen sadece morlar açıyorsun değil mi?
Evet.
Hadi hocam.
Hadi bakalım.
Nazar değdirdiniz ya.
Nazar ettiniz.
Hadi. Çıkar.
Hadi artık.
Bunda Leon.
Hadi.
Ver hocam.
üç seksen dört.
Aga be, aga be.
Aga be.
Bak hissederek atacaksın.
Ah.
Hadi hisset böyle, kalbinde hisset. Bastır oğlum.
Leon geliyor. kırk beş. Ya.
Jortingen, Lortingen.
Tamam çıkma başından artık.
Shelly'den haber yok mu Shelly'den?
Shelly'e ne oldu ya? Shelly'e çok az gelmiş. elli, elli dokuz tane gelmiş.
Vay arkadaş.
Ya tamam arkadaşlar açıyorum ben. elli birdeyiz. Patlatıyorum.
Patlat Osman.
Haydi Ömer be.
Vaça vaça vaça.
Oha.
Açtım. Tamam.
Osman mikrofon patladı.
<laughs> Osman kendinden geçti.
<laughs>
Bakın bakın. <laughs> Olmadı.
Osman'ın bugün hiçbir totemi tutmuyordu.
Osman paslanmışsın ya.
İki tane totem yaparsam belki belki tutar arkadaşlar.
Hadi.
Vaça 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 Aksaray'ı. Pum. Tamam.
Üçten geriye say ama lütfen. Bir.
Şimdi olması gerek. Yok, üç tane totem yaptım. üç tane totem
Osman sen
Adam yapabileceği her şeyi yaptı ama oyun çirkeflik çirkefliği üzerinde oyunun.
yaptım ya.
Ümit abi sende.
Tamam o zaman artık mikrofonu kıracağız.
O zaman haydi koçum bastır.
Hadi oy.
Altı.
Hadi be.
Ümit abi sen aç, Ümit abi sen aç.
Hadi be.
Biz bu heyecana gelemeyiz.
Ve Meg geliyor, hissettim. Gönder hocam. Aa, Meg'in yavrusu geldi.
Ya.
Yıldız gücü deme bize, yine on beş tane çıkarttık be.
Ya of ya, ayıp ya.
Zaten Shelly'e güç de vermiyor.
Bir sürü kutu açtık. Harbiden şimdi ne oluyor ya?
Ay. Şöyle
Hadi hocam.
Beş.
beş dedi.
beş ya, beş beş beş.
Oha.
Başlıyorum ben.
Hadi bakalım.
Başladık.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Leonus Pokus.
Hızlı modu açtın.
Osman makro açtı.
Osman hızlı modu açtı. Sinirlendi reis. Bence bir Lola'yı al önce.
Aa aynen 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 aynen.
Şimdi kutudan mutudan çıkar saçma sapan.
Arkadaşlar karakter geliyor.
O zaman Osman'ın yeni kankisi geliyor.
Lola.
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 Hadi bakalım. Güçlü abi, oynayalım biraz.
Dur.
Ultisi çok iyi.
Bak büyü yapacağım kutuya.
Hangi kutuya?
Hokus pokus Lola'nın altında çukus Leonus.
Leonus.
Ya olmadı ya.
Çıkmıyoruz. Çıkmıyoruz.
Leonus yokus.
Uğursuz beş. Uğursuz beş peşimizi bırakmıyor.
Harbi ya.
Bu ne ya?
Yok çıkmıyor. Geriye doğru açacağım ya ben.
Mor kutu da.
Hadi hocam.
Mor kutu benim Osman. Ben bu mor kutuya...
Geriye doğru açarsak o zaman şey de olacak. Yıldız gücü de tersten dönecek, karakter olacak.
Hadi.
Osman öyle bir şey yok.
Ömer'in mor şansı da gitti.
<laughs> Nazar değiyor.
Bütün şanslar gitti. Hayır. Hayır. Bir tane karakter.
Çıkaramıyorduk efsanevi.
Bir tane karakter. Bir tane karakter istiyorum. Bir tane. Bir tane. Bir tane.
Osman hadi.
Lütfen. Lütfen. Yemin ederim lütfen. Lütfen.
Sakin ol, sakin
Kupa kasacağım lan ben.
ol.
Gelecek lan o karakter.
Hadi.
Aa bende bir tane kutu vardı, mega kutu. Neyse.
Adamın kalbine indi.
Hayır, beş şans mı? Beş şans mı? Çıkması
Hadi
Sakinleş Ömer.
gerek.
Osman.
Evet arkadaşlar, Osman'ın parmakları yanıyordu. Reis çıldırıyordu.
Osman.
Cinnet geçiriyordu. Yüzü kamerada gözükmüyordu.
Parmağım patlayacak.
Çıkacak. Çıkacak o. Bütün hayallerim yıkıldı.
Adamın hevesi kalmadı ya.
Tamam.
Bence Osman bu hesabı kapatalım.
Altı.
Oha altı.
Çıkmıyor. Boşuna yapmayalım. Ya.
Vay be, adam Tüh be. Kalmadı, görüyor musunuz? Öyle olsun Supercell.
Eskiden ne güzeldi ya.
Eskiden ne güzeldi.
Üzdün adamı be.
Aklıma eski günler geldi. Bir sürü karakter çıkardı. Bir videoda üç karakter çıkarmıştık
Hani, hani eskiden
Harbi ya.
Osman'a ya.
Osman şov yapıyordu ama bugün
Ye Yemin ederim parmağım çok acıyor.
Aa bitti.
Efsane oldu mu gelmiyor.
Bitti.
Kral yaktı kendini.
Bedelini ödedi.
Aga be.
Bitti.
Gençler.
Dur bitmedi.
Nasıl?
Efkarlı bir şarkı.
Ah! Tamam.
Mor kutu benim.
Aç. altmış sekiz Aksaray.
Evet, efkarlı bir şarkı alıyoruz Osman'dan. <laughs> Gençler görmüş olduğunuz gibi Osman Reis e, bütün kutularını açtı. İki hesabında da biriktirdi. Ama maalesef maalesef sadece Lola'yı çıkarabildik.
Çıkmıyor.
Oranımızı bir göster. Bir dahaki bölüme, gençler bir dahaki bölüme e, Osman bir tane karakterini de onlar oyurdan daha heyecanlı olur.
Bir üç olmuş.
sıfır on üçe yükselmişiz. Ben hissediyorum gelecek bölüm çıkaracağız bir tane efsanevi.
Gelecek bölüm.
Artık Lola ile idare edeceğiz ki daha zaten Osman'ın full olmayan şey karakterleri var, onlar da kasar.
Ya ücretsiz, ücretsiz şey yok mu?
Aa!
Ne oldu?
Oradan çıkarsa artık imkansız derim.
Oradan çıkarsa takla atıyordu Osman.
Gençler daha fazla Brawl Stars'lar için süper bir patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun.
A-
Kendinize iyi bakın. Söyle bakalım reis.
Arkadaşlar kanalımızın linki aşağıda. Arkadaşlar matematik yazılarından inşallah çok kötü almazsınız. Bay bay.